Kerem.
Seni çok özledim.
Ben de.
Ne oldu?
Ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Ama nasıl soracağımı bilemiyorum.
Sor.
Neden döndün?
<laughs> Yoksa sevinmedin mi?
Çok sevindim. Ben sadece...
Nedenini bilmek istiyorsun.
Hı?
Ah, ne bileyim yani. Biraz düşünmem lazımdı. Yalnız kalmam lazımdı. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama kızmayacaksın.
Ne?
Ben aslında Amerika'ya hiç gitmedim. Yani neden gitmedin diye soracaksın ama yani ne bileyim öyle gerekiyordu.
Neredeydin o zaman şimdiye kadar, ne yaptın?
Ya işte bir arkadaşımla kaldım ama önemli değil yani, sonra anlatırım. Bak, ben bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. En başta uzak kalırsak, seni yalnız bırakırsam her şey yoluna girecek diye düşündüm. Her şey düzelir. Hiç kimse üzülmez. Ama olmuyor. Ben üzüldüm. Yani hep seni düşündüm. Seni hiç aklımdan çıkaramadım. Ben doğru yolu seçmeye çalıştım. İnsanları üzmemeye çalıştım. Ama gerçekten olmuyor.
İkimiz için savaşacağım. Tamam. Olacak bu. Hiçbir şeye kafanı takmanı istemiyorum. Tamam mı? İkimiz için savaşacağım birlikte. Yani birlikte olacağız ve senin hiçbir şey düşünmeni istemiyorum. Hiçbir şey dert etmeni de istemiyorum. Her şeyi ben yapacağım, ben halledeceğim. Barış'la ben konuşacağım. Tamam. Her şey çok güzel olacak.
Kerem, Barış her şeyi öğrenmiş.
Nasıl öğrenmiş ki yani kim söyledi?
Bilmiyorum. Aksel'den öğrenmiş olabilir.
Aksel olamaz.
Neden?
Çocuğun eli kolu bağlı, bir şey söyleyemez. Yani ben zaten Barış'la gidip konuşacaktım.
Keşke böyle öğrenmeseydi.
Yapacak bir şey yok.
Ben Barış'ın üzülmesini hiç istemedim. Hala da istemiyorum.
Tamam da bak yani.
Aslında ben kimsenin üzülmesini istemiyorum.
Ya tamam da yani sonuçta kimseyi üzmeden, kırmadan bunu anlatmanın bir yolu yok ki.
Doğru aslında. Biz uzak kalmaya çalıştık. Kopmaya çalıştık. Uzak durmaya çalıştık. Olmadı. Yapamadık.
Aynen. O yüzden yani artık hiç kimseyi düşünmememiz lazım. Tek kendimizi düşüneceğiz. Yani birlikte hareket edeceğiz. Yani başka çaremiz yok. Tamam.
Kerem. Yapamam.
Anlamadım.
Yapamam Kerem. Ben babamın yüzüne bakamam. Melis'in yüzüne bakamam. Onlara bunu anlatamam. Anlayamazlar.
Çok özür dilerim. Kerem çok özür dilerim. Kerem ne olur anla beni.
Anlamıyorum. Anlamıyorum. Neden korkuyorsun Zeynep? Anlamıyorum. Ne? Ya ne? Ha? Yani Cihan Hoca ile Melis'i bir kenara koy. Ne? Yani derdin nedir? Neyi yapamıyorsun? Yani geldim, gitmedim, buradayım. Bak buradayım. Yani neden kaçıyorsun?
Kerem ben babamı kaybetmekten çok korkuyorum.
Bak ben sana hayatımın tek insanı sensin diyorum. Ben sana başka kimse yok diyorum. Ben sana savaşacağımı söylüyorum. Ve sen babam diyorsun.
Kerem beni en iyi senin anlaman gerek. Ben babamı daha yeni buldum. Onu kaybedecek bir şey yapamam. Sen, baban senin yanındaydı hep ama aslında yoktu değil mi? Bilirsin onun nasıl bir şey olduğunu.
Sen gerçekten başka bir dünyada yaşıyorsun.
Nasıl bir dünyaymış o.
Babaların çocuklarına yalan söylemediği bir dünya. Ha? Bakma bana öyle. Bana öyle bakma. Çünkü onu sen söyledin. Bak. Lütfen. Lütfen. Bak biz bunu yapabiliriz. Zeynep lütfen. Lütfen bunu yapma. Lütfen. Hadi. Hadi.
Çok özür dilerim.
Savaşacağım diyorum sana. Ben bunu yapacağım. Hadi.
Çok özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.